Hükümetin tasarruf paketini kabul etmesiyle birlikte halkın tepkisi giderek büyüyor. Sendikalar büyük eylemler düzenliyor. Ama hareketin içinde iki yön var. Bir tarafta tutarlı bir sınıf mücadelesini savunanlar, diğer tarafta resmi sendikalar ve kamu sendikaları. Onlar hükümetten yanalar. Hareketin bölünmüşlüğü ve aynı zamanda tepkilerin büyümesi mücadeleyi daha da kızıştırıyor. İşçi sınıfını savunan PAME sendikasının eylemlerine gün geçtikçe daha fazla insan katılıyor. 15 Mayıs'ta düzenledikleri bir greve 100 binin üzerinde insan katıldı. Aynı zamanda 70 farklı kentte mitingler yapıldı. Partimiz tasarruf paketinin derhal geri alınmasını talep ediyor. Krizin bedelini emekçiler değil, zenginler ödesin diyoruz. Bunun için de bir program oluşturduk. Bu programda şu taleplerimiz yer alıyor. Asgari ücret 1400 euro olsun, emeklilik maaşı belli bir düzeyin altına düşmesin, emeklilik yaşı erkeklerde artmış kadınlar 55'e düşürülsün, esnek iş sözleşmeleri kaldırılsın ve haftalık iş saati 35'e düşürülsün. Avrupa Birliği ve IMF geçmişte Yunanistan'a %5 faizli kredi verdi. Tayland ve Brezilya gibi ülkelere benzer kredileri daha düşük, %3,8 faizle verdiler. Yani Yunanistan'a verdikleri kredilerden geçmişte iyi karlar yaptılar. Şimdi yardım adı altında ülkeyi yine borç yükü altına sokuyorlar.